Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Savaşçılara gireceğim. Sport seçiyorum ve maça giriyorum. Maça giriyorum hemen arkadaşlar. Gel Max. Max'i gebertmek istiyorum. Hayır, beni gebertme Max. 10 kişi var. Gel buraya Max. Hayır. Hayır, ama bana ne vuruyorsun kardeş? Ben niye açtım ki onu ya? O bana vuruyor. Öldürdü beni arkadaşlar. Beni öldürdü. Savaş topuna giriyorum ve oynuyorum hemen. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, yapacağım. Gel buraya be. Ben de gel. Gelin buraya. Gel buraya bu. Gel buraya. Şöyle. Tam gol atıyordum, adamlar engelledi. Arkadaşlar. Bu iş böyle. Tam gol atacaktım. Hep engelliyorlar zaten. Gel ben seni orada sıkıştırayım diyor. Sıkıştırma. Gel buraya. Tamam, geberttim. Sıkıntı yok. Sen onu oraya ne atıyorsun Allah? Ama beni mi öldürdü o? Yiğit Bey'miş. Top nerede? Gel Shelly gel. Gel Shelly ya. Gel Shelly ya. Gel Shelly gel. Arkadaşlar bir gol atmama izin vermediniz ya. Arkadaşlar bir gol atmama izin vermediler bunlar ya. Bu nedir ya? Tam gol atacağım diyorum ve gol attık, yes. Gol attı birisi bizim takımdan. Kale arkadaşlar bak, bu taktik böyle olur. Gol. Tam gol atacaktım. Adam gol attı, neyse. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bir şey olmaz, biz de oynayalım. Evet, oynuyoruz arkadaşlar yine. Bir şey. Bizim Darryl niye oynamıyor?
Yes, öldü. Yes. Ve gol. Oha, tuzak kurmuş. Oha, ben öldürecekler az kalsın. Gel bakalım. Gel Taravan. Taravanın buraya tuzak kurmuş vallahi. Arkadaşlar o Taravan orada tuzak kurmuş tam şurada. Yeniyoruz üstü üstü arkadaşlar. Üst üste yeniyoruz arkadaşlar. Çok iyiyiz. Modifiyeyiz. İyiyiz böyle. Arkadaşlar bir ses geldi. O şey tabletimdendi. Hayır. Gol atmayın bana. Gol atmayın ya. Hayır. Gelemem lan buraya. O öbür şey maçlarda getiriyorlardı buraya. Bak, bak. Yanlış yere yaptım arkadaşlar ya. Tam bizim kaleye kapatacaktım, yanlış yere yaptım ya. Gel lan buraya. Gelin buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya bakalım. Bak orada birisi var, ben biliyorum, bak dedim size. Orada birisi var ama gol attık yes. Lan atamadılar. Oha. Arkadaşlar kalenin dibindelerdi. Nasıl atamadınız ya? Of of. Hadi ben gol atacağım hadi. Oğlum siz bunları engellemiyorlar ki, engelliler. Ya ben gol atamadım ya. Arkadaşlar bir keresinde ben bir gol atamadım ya. İzin vermiyorsun. İzin vermiyorlar işte. Demiştim siz izin vermiyorsunuz. Yanlışlıkla söylüyorum onları. Yes. Arkadaşlar bu anda ne oldu lan öyle? Bu anda bir şey oldu öyle. Oha arkadaşlar 12 tane geldi. Düşük kupa geldi. Kupa evet. 12 tane geldi. Şimdi geberteceğim sizi. Beni geberttiler. Hemen gebertiyorsunuz beni. Neredesiniz? Siz neredesiniz? Kanki bak. Gel gene. Gene gözünü seveyim gol at. Yok gol. Oğlum hayır, hemen gol diyorum ben. Yok oldu. Hayır. Hayır ya. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor ve gol atacak.
Çok iyisin. Çok iyiyiz maşallah. Lan nasıl gol attı? Ha, kim gol attı onu? Bak izin vermiyorsunuz gol atmama. İzin vermiyorsunuz arkadaşlar. Bir an sessizlik oldu. Yani gol atarım belki ama atamadım. Adama çubukaya vuracağım diyorum, adam güçleniyor. Hayır. Al yere topu. Adamlar yendi ya. Arkadaşlar yenildik. Aha, hemen şunu test edelim. Yenildik. Bir şey olmaz. Tamam, oynuyoruz arkadaşlar, sıkıntı yok. Gel buraya. Gelin buraya. Kanki bak. Kanki. Oha! Ben hemen topu alayım. Hayır, adam uzaklaştırdı topu. Gelme bana, vurma ya.
Ya hayır ya. Adam gol attı ya. Adam gol attı. Yapacak bir şey yok. Gel. Gel lan buraya. Bak gerçek söylüyorum, seni geberteceğim. Hayır ya. Adam gol attı. 2-0 yendiler bizi arkadaşlar. 2-0 ne demek ya? 2-0 yendiler. Çok iyi oldu şimdi. Çok iyi, bravo. Gel Rosa'yı seçiyorum, hemen maça giriyorum. Hayır, Alex gol attı. Leon gol attı. Nerede o Leon? Nerede o Leon? Leon. Mortis ne yapıyor ya? Hayır ya. Arkadaşlar gol attım. Nasıl kupa gitti. Yeni etkinlikleri anlatayım arkadaşlarıma. Tamam. Arkadaşlar şimdi hemen şuradan sportu seçiyorum. Ve soyguna giriş yapıyorum, oynuyorum. Arkadaşlar soyguna giriş yapıp oynadım. Şimdi yenmek vakti. Yeneceğiz. Mecbur yeneceğiz. Arkadaşlar bence ben en çok kuşatmayı seviyorum. Kuşatma çok güzeldi. Ben hep yeniyordum bugün. Hep yeniyordum arkadaşlar işte. Gel. Gel. Kapat kapat. Lan bizim adam. Hadi. Hadi ya. Hadi gebertin.
Hadi 63 59 onların da. Arkadaşlar yeniyoruz. Bir kişi oraya gitti ama öldü. Bizim buraya korumamız lazım 57 canlar onları. Onların robotuna 57. Bak birisi ayısını gönderebilir şey. Nita. Hayır. Hayır. Arkadaşlar çabuk gelin. Lan çabuk gelsenize. Bunun ayısını çıkartıyor. Ayısı zorluk taşıyor bize ya. Ya oraya bir kişi gitsin. Hayır ya. Arkadaşlar yeniyorlar. Yeniyorlar, bir kişi gitmiyor bile ya. Lan bir kişi gitsin. Kardeş. Kardeş 23. Hayır. Hayır. Hayır lan. Lan dolsana. Lan çabuk vur şuna bu. Yakarmış. Ya bu ne yapıyor? Bu ölüyor anca. Abi. Abi canla koruyoruz. Lan bir canla koruyoruz be hadi ya. Lan bir canla koruyoruz, yapın ya. Ama koruyamadık arkadaşlar. Koruyamadık. Bir canla. Arkadaşlar. Bu çok gidiyor ya. Vallahi çok gidiyor. Adam iyi. Geberteceksiniz diyeceğim de gebertemiyorum. Ben gidiyorum kardeş. Kardeş ben aralıklardan gideceğim. Ben aralıklardan gidiyorum arkadaşlar. Ben buraya koydum son şeyimi. Hayır derle. Arkadaşlar kupa gidecek bak. Hep kupa gidiyor, yeniyorlar. Gelme vuruyor bak bu Jesse'nin robotu da vuruyor. Onların orasına kimse gitmiyor. Nedir kardeşim ya? Anca bizim kaleye gelirler. Bak adam geliyor işte, derli geliyor.
Sinir olmaya başladım arkadaşlar artık. Ya gel lan buraya. Yendiler arkadaşlar. Gidiyorum lan oraya. Yok ya. Yok diyorum size, başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar yendiler yine. Arkadaşlar ben bunu oynamıyorum bir daha. Arkadaşlar şimdi oynuyoruz yine. 20 dakikalık bir video yapacağım. Şimdi sembolümü ne koyayım? Sembolümü başka bir şey koyacağım. Simgemi başka bir şey koyacağım. Ne koyayım? Bu güzel. Arkadaşlar bunu koydum. Simgem bu. Evet arkadaşlar, videonun sonlarına gelmeye başladık. Videonun sonlarına gelirken de ben de şey yapacağım yani. Biraz şey yapacağım. Arkadaşlara bakayım. Arkadaş şey yapacağım. Gidiyorum hemen. Böyle yapıyorum. Baktım. Bakalım hangisi çıktı. Kaç tane? 7 tane arkadaşım var. Savaşlara giriyor. Arkadaş param az olduğu için yükseltemiyorum bazı savaşçıları. Max. Arkadaşlar bundan sonra ben kutu biriktireceğim. Videolarımı da açacağım. Evet arkadaşlar, videonun sonlarına gelmeye başladık. Hatta abone olup ve bildirimleri açık ve like atıp arkadaşlar işte bizim de oldu şimdi. Alttan abone olup ve şey yapıp like atıp ve bildirimleri açıp unutmayın. Bay bay.